Alev'e benzeyen dünya güzeli bir kız.
Hani namusluydunuz?
Ben seni seviyorum ve sana asla ihanet etmedim.
Ben sana ettim ama hem de dün gece.
Şirketi de terk edeceksin. Kendine iyi avukatlar bul.
Alev uzun süredir beklenen bebeğini doğurur ancak bu mutluluk ne yazık ki kısa sürer. Doğumun hemen ardından Alev hayatını kaybeder ve hem ailesi hem de izleyenler için derin bir üzüntü bırakır. Doğa, Kıvılcım ve Kıvılcım'ın annesi için bu kayıp büyük bir travmaya dönüşür. Alev'in ölümü hepsi üzerinde kalıcı bir etki bırakacak ve onları bir araya getirecek. Bu sırada Kıvılcım ve Ömer'in evliliği de paramparça olur. Geçen gece Ömer'i aldatır ve bu hareketiyle sadece kendini özgürleştirmekle kalmaz, aynı zamanda evliliğini bitirme kararı alır. İntikamını aldıktan sonra boşanma davası açarak Ömer'le yollarını ayırır. Kıvılcım için bu adım hem duygusal hem de psikolojik bir rahatlama olacaktır. Fatih ise Görkem'in hastaneye kaldırılmasının ardından büyük bir skandala imza atar. Hastaneden çıkar çıkmaz kendini demir parmaklıklar ardında bulur. Ailesine her ne kadar ben onu atmadım diye savunmaya çalışsa da Nursema'nın beklenmedik bir çıkışı Fatih'i zor durumda bırakır. Bana da öyle demiştiler diyerek Fatih'in suçluluğunu ima eden Nursema, herkesin önünde Fatih'i utandırır ve skandalı büyütür. Bu olay, ailenin içinde daha büyük çatışmalara ve kırılmalara yol açacaktır.